Gel geri gel geri. Ya!
Başla başla başla. Koşun. Ha.
Gönder.
Hayır. Çocuk adam.
Lan Hayır.
Gönder. Çocuk adam.
Aa!
Palyaçolar 2, Enes Pala'nın takımı 1.
Gel kaleci. Lan.
Gol 3-1.
Allah.
Çak çak çak.
Ya ben buradayım, sen oraya nasıl vuruyorsun?
Hayır kaleci sensin ya.
Bunlar başı yesin ya.
Arkadaşlar şu an skor 2-1.
3-1 oldu.
Yeniliyoruz.
3-1.
3-1 mi?
Evet.
Oha lan 3-1 olmuş.
5'te biter.
Gel ileri.
Ve gol sayılmıyor. El. Gol sayılmıyor. Hayır kavga.
Aa!
Enes Pala'yı öldürüyor palyaço Hamza. Bu gol sayılmıyor.
Bu neydi lan?
3-1 hala palyaçolar önde. Çünkü Enes el yaptı.
Hayır lan gol lan.
Hayır gol değil.
Abart oğlum, bu kadar da olmaz.
Gol sayılmıyor.
Gol oldu.
Arkadaşlar 35 yaş altı erkeklerle tanışmak için hoşlanıyorsunuz.
Gel Hamza gel Hamza.
Gay misin oğlum?
Baştan başla gel. Dur şeyin çıktı. Arkadaşlar şu anda skor 3-2. Hadi alacağız bu maçı.
Alacağız kanka.
Hadi. Sert dal, sert dal. Ayağını kır oğlum. Ayağını kır, ayağını. Ramazan geri gel Ramazan.
Ne çıkması oğlum? Tamam. Ah şimdi ondan çıktı. Hakem ondan çıktı.
Ramazan sert dal. Bu seni itti.
Koşun koşun. Koşun koşun.
Gel bir daha bana gel.
Koşun.
<laughs> Oğlum bak kameraya gelecek. Kameraya salaklık etmeyin.
Kanka tamam.
Aa!
Başlıyorlar lan. Paslı oyna lan biraz. Rambo geri gel Rambo.
Gol.
Aa.
Hayır. Hayır burada tuttum ben.
3-3. Harika bir goldü.
Burada tuttum.
3 3 3 3.
3-3. Enes Pala'nın takımı 3.
Ağlama Hamza ağlama. Lan başladı Rambo.
Yut.
Aa.
Hadi.
Allah lan.
Hayır faul yok, faul yok. Bir şey yok.
Oha lan ne yapıyor bu? Oha ya.
Hadi Gol sayılmaz.
Yeah!
Enes foul yaptı Hamza'ya burada.
Ne?
Hamza foul yaptı sana. Kalk baksana Hamza'na.
Lan ne yaptık biz?
Baksana Hamza'ya.
Arkadaşlar haksızlık var, yorumlara yazın.
Hayır gol değil, hala dur.
Ayıp lan hakem, sen çok şerefsizsin.
Sen ne diyorsun? Gel lan buraya. Sana sarı lan, sarı kart sana lan.
Ayıp lan. Zaten sarıyla kırmızı bunlar da zaten şerefsizsin.
Sarı kart. Bir daha itiraz edersen kırmızı veriyorum. Ha şu kırmızıyı veriyorum sana. Git, sen itiraz ediyor musun?
Ediyor.
Sana da sarı kart.
Ananı.
Şu an Tayfun'dan harika biraz. Olamaz.
Faul, faul.
Hiçbir şey yok. Hayır, devam et.
Bırak sana hakem.
Evet Tayfun. <laughs> Ah.
Rambo geri gel. Rambo çabuk gel. Rambo.
Bu bana kerkiniyor ama.
Gol olmadı.
Bu nedir abi ya?
Ya siktir hakem ya.
Vur, vur hadi, gol olabilir.
Ver köşeye.
Ver, ver pasını.
Ah.
Ver pasını. Tayfun hadi. Ve gol oldu.
Ah.
Palyaçolar 4 oldu. Son bir gol.
Eno Batu çok cıvıttın ya.
Kanka mükemmel oluyor ama bak.
Kanka çok cıvıtma. Çok
Şaka değil vallahi böyle izlenir. Böyle izlenir ama.
Lan.
Güzel bir şut.
Ayhan Ayhan Enes Enes boş.
Oho!
Enes topu aldı.
Çapraz boş, çapraz boş.
Oho! Solumu gördün mü?
Ah be. Ayhan çak.
Hop hop penaltı.
Ay.
Hayır bir şey yok. Ellemedi. Devam et. Devam et. <laughs> Ve gol oluyordu. Az kalsın gol oluyordu. Çak.
Kaleci kim biz? Gel gel gel. Kaleci kim?
Gel.
Kaleci mi kim?
Sen.
Gel bir daha geri gel.
Hadi bakalım. Bir şut mu? Verdi pasını. Verecek. Hadi ver lan artık.
Arkadaşlar şut çekeyim, şut çekeyim.
Ve 4
4-4.
4-3 yeniyoruz.
4-3. 4-3 Enes Pala'nın takımı yeniyor şu an. Hadi. Evet gol olabilecek. Ve atamadı. Tayfun atamadı. Hemen devam.
Rambo gel. Rambo buraya.
Bekle kardeşim gol. Ah be.
Dalın şuna, dalın, şut çektirmeyin.
Ve 5 3 foul. Gol sayılmıyor. Gol sayılmıyor.
Lan.
Gol değil.
Hakem yeter lan.
Ha. Hayır hakeme. <laughs> Hakeme saldır ha. Gel lan buraya. Sana kırmızı veriyorum. Kırmızı gösteriyorum. Çık git oyundan.
Oha ya, ben böyle bir şey görmedim.
Çık git oyundan. Çık.
Şikeci hakem ya.
Çık git. Şapkanı da al lan. Al lan şapkanı.
Şikeci hakem ya.
Çık git lan.
150 lira lan.
Fuck off.
Çık. Fuck off. Get the fuck.
Hamza yeneceksiniz.
Lan
Hadi artık abi, her şeyi sizden yana yap.
ne diyorsun lan sen?
Hiçbir şey yok, git uzaklaş.
Arkadaşlar 10 kişi kaldık ama 2 kişi kaldık.
Bakalım palyaçolar yenebilecek mi?
Korner korner kullan.
Ve gol 4-4 oldu. Lan manyak mısın sen? <laughs> Hadi bakalım son gol kim atarsa o kazanacak. Enes'ten arka bir çalım. Enes ilerliyor. Verecek mi pasını, verdi ama palyaço Hamza tuttu. Enes duvar pası çok kötü bir vuruştu.
Hadi ya bir gol at lan.
Ayhan'dan. Ayhan. Hadi git.
Lan gel defansa gel.
Defansa Tayfun gol atacak. Ve gol.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir hakem görmedim.
Hediye geldi.
Zaten şikeyle kazandınız.
Evet arkadaşlar.
Bu adama kırmızı kart gösterdi hakem.
Sikerim sizi siker.
Kırmızı kart göster. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bakın yazın kim kazandı sizce maçı. Bana göre biz kazandık.
Sektir lan.
Aa, ne yapıyor bu ya?
Sektir lan.
Görüşürüz arkadaşlar.